Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tüm hatlarda geçerli bedava iki gigabayt internet yapacağız. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İlk olarak Play Store uygulamasını açın. Ardından Gerçek Adam Pro yazın arkadaşlar. Kendi mobil uygulamamız. Ardından bunu indirip açın arkadaşlar. Giriş yapmayan kişiler uygulamaya giriş yapsın. Şöyle arkadaşlar, sol üst üç çizgiye tıklayıp Taraftar Plus'a tıklayın arkadaşlar. Ardından sitenin açılmasını bekleyin. Buradan keşfete tıklayın arkadaşlar. Ardından buraya numaranızı yazın arkadaşlar. Yazdıktan sonra kodu göndere tıklayın. Gelen kodu da yazdıktan sonra buraya herhangi bir kullanıcı adınızı yazın arkadaşlar. Ardından devam ete tıklayın. Buraya takımınızı seçin arkadaşlar. Ben Galatasaray'ı seçtim. Ardından tamama tıklayın. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şu şekilde üstteki üç çizgiye tıklayın. Burada anket var arkadaşlar. Bu anketi çözmeniz lazım. Bunu yaptığımızda beş yüz Taraftar Plus puanı kazanmış olacağız. Evet, gördüğünüz gibi yapın arkadaşlar. Burayı sallayabilirsiniz. Çok önemli değil. Evet, burada devam ete tıklayın arkadaşlar. Diğer iki yüz elli puan için de anketi tamamlayın. Toplamda beş yüz puan oluyor. Evet, tamamlandı arkadaşlar. Toplam beş yüz puan daha kazandık. Uygulamayı ilk giriş yaptığımız için de bin puan verdi. Şu şekilde arkadaşlar. Buraya geçmeden önce bir çark var arkadaşlar. Sol üst üç çizgiden çarka tıklayın arkadaşlar. Evet, çevire tıklayın arkadaşlar. Bunu çevirin arkadaşlar. Evet, yüz plus puan geldi bana arkadaşlar. Devam ete tıklayın arkadaşlar. Buradan puanınıza tıklayın direkt. Ardından yukarı kaydırın. Buradan Freebyte'a ne kadar puanınız varsa bin altı yüz diyelim yazın. Ardından dönüştüre tıklayın. Gördüğünüz gibi dönüştürülüyor. Ve mesajımız da geldi arkadaşlar. bin altı yüz Freebyte hesabımıza yüklendi. Ardından direkt bir gigabayt uygulamasını açın arkadaşlar. Hemen son işlemlere bakalım. Evet, gördüğünüz gibi toplam iki bin yüz Freebyte'ımız geldi arkadaşlar. Kampanya tüm hatlar için geçerli arkadaşlar. Herkes yapabilir. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.